Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videomla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile oynayacağız. Klasik rütbeli Livik modunu oynayacağız. Evet, haydi başlayalım. Arkadaşlar, yani bu aralar yani en son dün filan video çekmiştim ama yine de uzun zamandır video çekmiyorum.
Abiler yarın geldi.
Yani arkadaşlar kolum kırılmıştı filan, öyle bir şeyler oldu. Uzun süre video çekemedim ama şimdi yeniden karşınızdayım. Evet, bu haritada oynayacağız. Yani fena değil. Pek güzel de değil ama neyse. Bak işte bak, şöyle yerde sürünen adamlardan nefret ediyorum. Öldüremiyorum çünkü bunları. Mermi sıkmıyor işte bu adamlara. Adamı biz yerde şöyle vurana kadar adam bizi öldürüyor. Şöyle yatıyorlar hemen. Uy. Hemen başlayalım. <coughs> Evet. Ben nereye atlasam? Arkadaşlar ben bir Krabras'a atlamak istiyorum ya. Ama yine de dur bir bakalım. Dur. Biz şimdi nereye gidiyoruz? Oo, buzlar yerine gidiyoruz ya. Git ben takipten çıktım. Arkadaşlar ben o kadar uzağa gitmek istemiyorum. Hemen şuraya gitmek istiyorum. <coughs> Şu mavi ışık gözüken yere işaretledim oraya. Hemen şuradan silahlarımızı alalım. Arkadaşlar bu silah güzel bir silah mı? Ben pek sevemedim ama. Dur. Şu ne? Birileri var. Aa, dur, takım arkadaşı gelecek. Dikkatli ol. Neyse öldür gitsin.
Oo, adama bak, neleri var. Adamın AKM'si bile var ya. Kit, bizim başka şeyimiz yok mu, kit filan? Önce bizim bir çanta bulmamız lazım arkadaşlar. Bir dakika dur, ben nereden çıkıyorum? Aa, çantamızı bulduk, tamam. Dur, şurada eşyalar var. Burada eşyalar bol. Atlıyor. Kar patlaması mı? Ne oluyor ki la? Kar patlaması diyor. Biri var. Hayda, ne oluyor la? Aha, öldürdüm. Tamamdır, bu adamın takım arkadaşı yok. Direkt öldüğüne göre yok. Şunun mermisini de dolduralım. Ha şöyle. Yani kit alalım. Kit alalım, işimize yarar. Şu silahı alsam mı ya? Neyse, boş ver. Nereye gideyim? Şimdi dur, bir şuraya girelim. Şuradan bir şunları bir alalım. Var mı? Oo, 3x yelek. Tamam, şimdi bir şeyler bulduk. Bunlar ne işe yarıyor? Neyse, vazgeçtim. Bilmiyorum çünkü ne işe yaradığını, almayacağım. Bir tane 3x çanta alalım ya. Çünkü sonra bize sıkıntı olacak. Giderken bir kit alalım. Hemen. Şimdi alanın içindeyiz zaten. Yani şöyle bakıyorum. Takım arkadaşlarım dışarıda. Ben içerideyim.
Şu evleri bir iyice gezelim. 3x dürbün var. Bende zaten varmış. Şuna takayım. Şunu atalım. Dur bir dakika. Şunu da atacağım. Şunu takacağım ben. Şunları at. Bunlara gerek yok. At. O 4x de bulduk. Kar 98 bulduk. Arkadaşlar Kar 98 buldum. Hemen 4x'imizi takalım tabii ki ya. A1 var. Şuradan çıksın vuracağım. Abi nerede? Nerede ya bu çocuk? Nerede? Şöyle bakalım şuradan. Geliyorsa vuracağım. Başka çarem yok. Burada. Geliyor geliyor. Tamam tamam dur şurada. Abi hadi ya. Çık artık yukarı. Abi git ya, ben atlıyorum camdan. Geliyorum onun yanına. Aa burada. Öldü. Tamam, bunu da öldürdük. 3 leşimiz var. Hemen. Abi adamlar da gittikçe geliyor, Allah Allah. Aha drop var. Drop kesmeye gidiyoruz. Drop'u alacağım.
Şöyle eğilerek gidelim de. Gözükmeyelim, görmesinler bizi. Abi drop'u almışlar. Havası söndü. Abi dur bak. Buraya şeyler gelir. Arabalar falan. Burası biraz sıkıntı. Drop orada zaten. O hala alanın içindeyim ama. Bir dakika dur. Dur ben de arabaya bineceğim. Öldürdüm. Hadi öl. Tamam dur, bu öldü. Takım arkadaşları var. Ben alacağım. Aa dur, benim kaykayım yok. Uf. Abi aşırı iyi oldu bu. Abi şu anda bende bir sürü dürbün var. Burada da bir şey var. Aa dur dur dur. Buz tabancası da almaz olur muyum hiç? Araba nerede? Arabayı da mı aldı? Ben neyle gideceğim ya alana? Yürüyerek gideceğiz artık. Şeyimiz var mı? Yok, bisiklet de yok, kaykay da yok bizde. Tamam, alanın içindeyiz hala. 2 numara şu anda ölüyor. Bir tane daha drop var. Ben drop'u kesmek istiyorum ya direkt. Şöyle. Abi dur dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Üst kata gel. Gel gel gel. Al şu kar 98'i. Sık kafalarına, yemin ediyorum. Sıkacaksın artık kafalarına. Nerede onlar? Şuradakiler nerede?
Nereden sıkıyorlar anlamadım gitti. Abi bak. Abi bak, adamlar orada. Yok ya, ben gidiyorum. Aa dur, orada biri varmış. Aha orada. Gel gel gel. Kaçma kaçma kaçma. Öldürdüm. Koş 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 koş. Al şunu. Aa dur, takım arkadaşıma yardım etmem lazım. Bir de hadi hızlı al, hızlı hızlı. Koş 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 koş. <laughs> Dur dur dur. Gel. Aa, takım arkadaşım öldü. Boşuna sıktım ya. Dur bakayım bari bir drop'a bakak. Şu anda oyunda biz hariç 8 kişiyiz. Daha 8 kişi öldürmek lazım ya. Bak hala sıkıyorlar. Gelin lan buraya. Dur dur gel. Gel gel gel. Bu ne? Bu ne ya? Orada. Şurada değil mi adam? Aa yok yok dur. Sık gitsin. Aa dur dur dur. Ben bununla vuracağım onları. Başka neredeler?
Abi son bir kişi kaldı, onu da öldüreceğiz. Öldürürsek oyunu kazanıyoruz, hadi. Nerede, nerede? Kazandık. Adam neredeydi? Bu mu adam? Nerede? Kazandık. Kazandık be. Sık sık sık. Yak atla buraları. Wow. Şuradan zıplayacağım. Wow. Bir aldık. Kazandık be sonunda. Altın eşim var benim. Hemen. Fena değildi ha, güzeldi. Wow. Kazandık be. Ama bazı zamanlar bayağı zordu arkadaşlar. Çünkü adamlar her yerden sarmışlardı. Yani yapacak bir şey bulamadık. Ama yine de yendik. Orada ben görmüştüm, adamlar 4-5 kişiydi. Yani 3-4 kişiydi. Neyse. Hemen. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve serinin devamının gelmesi için kanalımıza abone olun.